Arkadaşlar yedek yeni bir tane fener aldım. Ee, bu farklı bir yerden aldım bunu. Ee, onun gücünü ölçmek için şimdi mevcut fenerimle karşılaştırma yapacağım. Şimdi bunun yuvarlağı bu kadar. Bununki bu kadar. Yani bu daha geniş. Şöyle açtığımız zaman bak bu en geniş de bu kadar. Bu bu kadar. Şöyle karşıya tutalım ağaçlara. Şunu kapatayım. Şöyle. Bayağı geniş bir açı var. Şöyle. Bunu kapatıyorum. Bunu açıyorum. Bu da böyle. Bu da güzel. Ama bu ondan daha büyük. Ve daha güçlü. E, linki e, atacağım. İlgilenen arkadaşlar olursa. Hatta şöyle yapacağım. Ağaçlara yaklaşacağım. <clears throat> Şimdi eskisini yakıyorum. Eskisi böyle. Yenini, yenisini yakıyorum. Bakın üstünü kapsıyor. Öbürünü kapattım. Öbürü de böyle. Bu az yakma. Bu da flaşör. Şimdi yeni feneri taktım kafama arkadaşlar. Olay bu. Bayağı gündüz gibi oldu yani.